Selamünaleyküm, ben Harun'dan. Alifak'taki domates seramızdan işte gidişatı, durumu bir değerlendirme yapacağız. Aralık ayı sonu itibariyle gübreleme maliyetimiz üç yüz elli T L mineral gübreleme dekara. Burası yirmi dönüm sera. Zirai bayiden yedi bin liralık gübre aldık. Hepsi. iki bin lira civarında da solucan kullandık. Besleme maliyeti dokuz bin lira. Geçenki çarşamba perşembe soğuklarda eksi sıfır nokta dörde düştü burası. İçeride kalorifer kazan olmasına rağmen inat edip yakılmadı. Hafif yollu soğuk zararları var. Bir de ilaçlayıcının e, tuta ilacı attık. İlaçlayıcının karıştırıcısında sıkıntı var. Böyle bazı yerlere toplu gidiyor. Özellikle çok tutarlarsa böyle daha çok oluyor. Şimdi driplerin kökten uzaklaştırılmamasına, şu dripler şöyle kökte saplıydı, görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şu bölgede bakın bir fityum enfeksiyon yarası var. Buraya işte o ilk on beş yirmi günlük periyotta on biri elli geçe bu drip şuraya saplıyken şöyle su ve gübre verildi. Onun ardından yüzde altmışa yakını fityum oldu. Yaprak beslemesiyle fityumu öldürdük. Sonra dripleri uzaklaştırın. Ondan bir hafta öncesinden dripleri uzaklaştırın dememize rağmen dripler biliyorsunuz iki iki buçuk ay dipte kaldı. Ve burada bitki kökünde enfeksiyonlar var mesela. Şunda çok belirgin değil de şurada mesela havai köklenme eğilimleri var. Bunlar e, bir takım iletim demeti enfeksiyonlarında bakteriyel olur, fungal olur. Çeşide küre, türe göre değişir. E, bunlardan kaynaklı bitkinin iletim demetlerinin tıkanıp havadan kök atmaya çalışmasıyla nasıl derler? Oradaki sihirlenmeler ortaya çıkar. Ortamda nem olursa bakın mesela şurada şöyle görünüyor mu? Şuradaki havai kök sihirlenmelerini görüyorsunuz. Nem yüksek olursa da burada bunlar olur. Şunlar işte me- meyveleri. Meyveler nispeten biraz daha e, yani çok kötü değil ama biraz daha zayıf. Şöyle de gördüğünüz gibi E, biyotik faktörü bağlı olarak iletim demetinin tıkanmasıyla bitkinin çektiği mangan eksikliği belirtileri bunlar. Şurada da bakın mesela şu yaprakta üreme olmuş. Ölü dokularda yine aynı şekilde kurşuni küf ve duruma göre mildiyo üremeleri oluyor. Buraya e, bir hafta önce, yani doksan beş yüzüncü gün arasında ilk tuta ilacını attık. O da e, bir hafta yağmurlu, güneşsiz geçti. E, bir ağacın üzerinde de bu kadar meyve var büyüttüğü. Yani bakın şu salkım bir kiloyu geçer. Yani şu meyve üç yüz grama yakın. Şuna bakın. Yani salkımların hepsi gördüğünüz gibi bükülüyor. Bunlara baston vesaire atılması lazım ama atacak işçi, işçi yok. İşçiye ayarlayacak, işçiye verecek para, işçi organize edecek akıl yok diyelim. Sera sahibinde. Burayı iyi budamışlar. Burada iyi görünüyor. Yani şu salkım şu anki hali sekiz yüz gramın üstünde. E, hasada yakın bir kiloları geçer. E, işte driplerin dipte olmasına kaynaklı. Yani daha doğrusu driplerin dipte olmasıyla daha da şiddetlenen iletim demeti enfeksiyonları böyle problemler oluşturuyor. Güneşin de olmaması, havaların da soğuk olması. Buraya bir de iki gece, üç gece dışarıda kırağa dondu. Şöyle bakın. Hafif yollu mildiyöler var. Ölmüş bu. Kurumuş ölmüş. Nemi dengelersek ilaçlama yapmak gerekmez. Ama biz buraya bu geçenki videoyu izleyenler bilir. O yaprak kaldırma faciasının ardından bakın şunlar burada kaldı. Yani bunu bitkilerin dibine atsaydı böyle, şu kısımları atsaydı, burada kendiliğinden çürüseydi herhangi bir sıkıntı olmazdı. Ama orta yola atıp işte on kasa çıkacağını beş kasa çıkar diye düşünüp içtihat edip yani işçilik azalsın diye böyle bir şey yapıyor sera sahibi. Sonra kaldırınca özellikle şu bölgede bakın şu tepeyi havalandırmaya göstereyim. Burası kapalı. Şu yan da kapalı. Şu iki tünelde bu kuzey tarafta hafif yollu mildiyo ve bakteriyel leke yayılımı var.
Bu kısımda da aşağı yukarı öyle. Ve bitki karbondioksit alamadığı için enfekte köklerde görüyorsunuz tepelerde sarılık buralarda biraz daha bariz. Bitkinin neşesi çok yok. Yani meyveleri de yani idare eder, satılır, zarar ettirmez ama diğer yerler kadar iri ve canlı değil. Ağaçlar da neşeli değil. Şimdi buralarda da enfekte kökler var. Şöyle bakın meyveye. Yani şu an tepe kırılsa ve üstündeki meyveleri büyütse on iki tonu geçer. sekiz maçada, dokuz maçada bu sera. Dekarda verimi. Ee, tepeyi yukarıya kadar çıkartacağız. Tele. Telden sonra da döndüreceğiz. Hazirana kadar da burayı uzatacağız. Tabi ocağın girmesini e, böyle soğuk günler sonra e, nasıl derler, kışa, kısa ışıksız, bulutlu, soğuk, yağışsız, işte üstünde de meyve var. Şu raddede şöyle kökler enfeksiyona teslim olmazsa ya da teslim olmayan kökleri şeye kadar uzatacağız. İşte Nisan gibi, Mayıs gibi tepeyi sonlandırırız ya da telden geri döndürürüz. Duruma göre, artık gelişmesine göre, tamamen gidişata göre şekillenir. Ondan sonra Haziran'a kadar burayı hasat eder. Haziran'da sezonumuzu bitiririz. O zamana kadar bir aksilik olmaz ise e, dekara planladığımız ilaçlama, gübreleme maliyetimiz yirmi bin lira. yirmi dönüm seranın toplamına. Yani dekara bin lira ve ilaçlama gübreleme maliyeti. Forecast'imiz var. Planlıyoruz. Arılarımız çalışıyor. Şöyle bakın. Burada ısırılmamış meyve yok. Şimdi bu sıra başlarında e, işçiler şeyi çok tutuyor. Pulverizatörü çok tutuyor. Burada da e, nasıl derler, yaprak uçlarında damlacıklar oluşuyor. Yüksek tuzluluktan, yani yüksek dozda ilaçlamaya ve yaprak gübresine maruz olmaktan bu bölgeler ölüyor. Bir takım enfeksiyonlar kapabiliyor. Ortalarda genelde böyle ciddi bir sıkıntı yok. Sadece o iki tünelde dediğim gibi nemin birikmesinden dolayı bir sıkıntı var. Bunlar hasat arabasıyla, araçla vesaireyle döktükleri domatesler. Bunlar asansörlerimiz.
Asansörle işlem yapıyoruz. Mesela şurada, şurası temas ediyor. O nemli günlerde botrytis vesaire alabiliyor. Hani raylar vesaireler çok düzgün değil. E, iletim demeti enfeksiyonu yaşamayan köklerin performansı böyle. Yapraklarınıza bakın. Yani lipid sentezi yapmaya başladı kış günde dahi. İşte tepelerdeki maçalar kuvvetli. Ve gördüğünüz gibi arı hiç affetmemiş. Simsiyah ısırmış. Çünkü polenin kalitesi de iyi. Birinci maça zaten bahsetmiştik. Suyunu kestiler ama ikinci maça da işte bir buçuk kilodan fazla şu an şu meyve iki yüz gram üstünde ama gördüğünüz gibi hasat arabası, asansör, ilaçlama hortumu hasarı vesaire var. Şöyle gövdesine de bakın. Kuvvetli. Gövdesi de gördüğünüz gibi bir sürü hortum sürtünmesi vesaire falan hasarı var. Yani burada teknik işçilikler, yaklaşımlar vesaire e, nasıl derler? Hani düzgün yapılmıyor falan filan değil. Türünün örneği yok. Ona rağmen biz burada Fityum'dan o bahsettiğim hatalar, driplerin dipte olması, öğlen sıcaklığında gübre verilmesi vesaire hasebiyle beş kök kaybettik. Buradaki dikimden. Ama bu hortum, araç, işte araba, hortumun takılması, işçinin sökmesi vesaire nedeniyle nereden baksanız dekarda elli yüz kök kaybettik. Şöyle bak, şunlar hep işçinin çalışırken söktüğü yerler yani. Şurası boş gördüğünüz gibi. Yani şöyle meyvelerimiz de bu şekilde. Tepe sarılığı o karbondioksite ulaşamayan, havalanmayan yüksek nemli bölgede enfeksiyonlar ve enfeksiyonlara bağlı tepelerin sararması biraz daha fazla. Buralarda problemler o kadar yoğun değil. Şurada da <clears throat> burası hat sonu. Ee, ana borular uzun süredir temizlenmiyormuş. Şu bölgeye geldikçe özellikle alt maçalar, üst maçalar orta kurtarır da özellikle alt maçalarda meyveler küçük. Yani aynı seraya nazaran. Nedeni suyuna ulaşamaması. Çünkü şurayı hani kırkıncı gün falan yani söylüyorum tamam bugün yarın derken en son zorla temizlettim. Hatta şu şu kısım mesela şu vananın sonu şu şeye su akmıyordu. Şuradaki kökler yaprak beslemesiyle kırk beş gün hiç susuz yaprak beslemesiyle falan hayatta kaldı. Yani buraya sadece dikildiği gün yarım çay bardağı su aktı. kırk beş gün bir damla su görmedi. Devamı bu şekil. Şöyle bakın. Meyveler küçük, hattın sonu. Mesela burası da öbür hattın sonu. Ama burada sulamayla ilgili ciddi bir sıkıntı yok. Meyveler daha iri. Ama şu yukarıya bakın mesela. Bir üst sıraya geçeyim. Şuranın içinden iki kova kum çıktı. Sulanmaması hasebiyle özellikle erken dönem o sıcaklardaki meyveler şurada bakın daha kötü. Yani şuna bakın yani hiç. Bunun var olmasına gerek yok yani. Bilmiyorum izah edebiliyor muyum? Bu damlatıcıdan su akmadığından ama işte havaların serinlemesi, bitkinin köklerini atması vesaire nedeniyle üst maçalarda altı öyle olanların üst maçaları umut vaat ediyor. Şimdi bitkinin en büyük gübresi sudur. Suyunu olabildiğince düzenli vermek gerekir. Bitkiye yani su ihtiyacım vardı bugün öğlen. Neyse akşam içeyim, yarın sabah içerim dedirttirmemek gerekir. Havalanan yerlerde şöyle gördüğünüz gibi domatesin hali ve ahvali bu. Meyve iriliği bu. Şöyle bakın. Suyunu iyi alan yer. Böyle tablolar vardır. Veresiye satan, peşin satan. Burası peşin satan. Şurası veresiye satan. Fındık gibi meyveler. İlk iki maçada, üçüncü maçalarda göreceli olarak suyun düzelmesiyle düzeliyor. Şöyle bakınız. Çeşidimiz düstori. Kök dayanımı çok olmayan bir çeşit. Kafasına da vura vura getirdiğimiz hal bu. Arılar gördüğünüz gibi cayır cayır çalışıyor. Bitkiyi yapraktan topraktan destekliyoruz. Aşırı masrafa girmeden, aşırı gübreleme yapmadan bitkinin ihtiyacına yönelik ihtiyacı kadar bir gübre veriyoruz. Şu ikinci maça, birinci maçı zaten intihar etmiş. on küsür meyvesi var. Ve şu anki hali bir buçuk kilo gelir. Burada satılacak meyve bir kiloyu bulur. Normalde şunların falan e, budanması lazım vesaire de o işçiliği burada yapacak kimse yok. O yağmurların olmasıyla şöyle gördüğünüz gibi tuta attı. Tutaya da ilaçlama yaptık.
Ve öldürdük. E, yüzüncü gününde ilk tuta ilacını gördü burası. Fena değil. Yani bir hafta yağmur. Bu kadar üzerinde büyüttüğü meyve. Yani kanalı takip edenler, anlattığım dersleri ya da konuları diyeyim, dersleri demeyeyim, izleyenler bilir ki sitokinin oksin dominansı meselesi, bitkinin tepe gelişim noktaları, koltuk bu tepe uçları, şu noktalar ve tohum yatakları oksin üretir. Bitkinin kök etrafı da sitokinin üretir. E bu şimdi biz burada bir haftada yirmi beş santim kök oluşturduk. Yaptığımız besleme programı ve uygulamalarla. E bu dripler dibinde olması, görüyorsunuz şu yosunun olduğu yeri. Yani drip şuradaydı. Bu dripin şuraya hemen onuncu gününde çekilmesi lazımdı ve köklerin buralara genişlemesi lazımdı. Ama söyle söyle yapan yok. Böyle oldu. Bu kadar olumsuzluğa rağmen, bu kadar ekstrem koşullar, yirmi iki yıldır betonun altında toprak, organik madde sıfıra yakın olan bir arazide üç yüz elli T L mineral gübreleme ile, yani şöyle, şimdi bu kanalımız sosyal sorumluluk, ilmin zekatı, Türk tarımına hizmet kanalı. Biz burada satış, reklam vesaire yapmıyoruz ama reklam için bir yere girerler, en güzel maçaları çekerler şöyle. Çeşitmiş, gübreymiş reklamı yaparlar. Bizim öyle bir gayemiz yok. Şuna bakın, sekiz tane meyve salkım domates gibi. Ve şu anki hali bir kilodan fazla. Şu meyveler yüz seksen gram, iki yüz gram civarı. Şu meyve üç yüz gram gelir. Yani pembe domates gibi. Yani şöyle bakın. Yani dekara yüz lira civarında Wormy solucan gübresi, üç yüz elli lira, lira civarında da mineral gübreleme ve tuta ilacı yüzüncü gün atıldı. Onda da işte bu kadar meyveyi büyütmesi, sonra kök sağlığına dikkat edilmesi. Bakın hala dirip dibinde. Şöyle bakın. Şurada yani. İşte işçi düzelttim diyor. Şu yola koymuş, gitmiş. Yani şunlara bakın. Gitmiş yolu suluyor. Bu aralarda taş vardı. Şu kökün üstünde gezdiler falan. Yani cinnetlik yani hani hani ee, nasıl derler? Direksiyonu yolda tutmayı, şoförlüğü bilmeyi bırak. Sürekli karşıdan gelenin üzerine kıran Kendi kendini sabote eden bütün bu uygulamalara rağmen işte mesela bunlara baston atılması lazım. Şu haliyle bu salkım kendini tireyememiş ve intihar etmiş. Böyle de meyve tutuyor ve iletim demeti enfeksiyonlarına bakın. Yani havai köklenme isteğine bitkinin. Yani velhasılı kelam bu tepesi sarı olanlar, video uzuyor. Zaten iki dakikadan fazla izleyen de olmuyor videolarda. Yani şey değil, hani biz YouTuber değiliz. Araya reklam da almıyoruz. Kendi kanalımızda reklam da yapmıyoruz. Yani hani izleniyor, izlenmiyor, izlenme kaygısı diye bir motivasyonumuz yok. O yüzden videoların uzun olması ya da kısa olması çok mühim değil bizim açımızdan. Biz arzu edenin doğru bilgiye ulaşması ve bunun ispatı olan yaptığımız besleme programıyla, Wormy Solucan Gübresi kullanımıyla bitkinin kondisyonu, gidişatı. Ha tabi bu tuta e, bir de o yaprak hadisesinden sonra buraya bir bakır atalım dedim ben. İlk defa yapraktan. E, mildiyo ilacı atıldı. Atmışlar daha doğrusu. Kendileri daha sonra öyle bir içtihatta bulunmuş, nasıl olduysa. İşte biz de danışmanız diye geziyoruz. Ama gübreleme benim reçeteye yazdığım gibi biraz da değiştirilerek, yani değiştirilerek derken onu vermeyelim, bunu verelim vesaire falan değil de saatine riayet etmeden, dakikasına riayet etmeden, dribin olduğu yere riayet etmeden, tavsiyelere bazen uymadan, bazı gübreleri unutarak falan da veriliyor. Ona göre de sonra düzeltme yapıyoruz. Ona rağmen performans bu. Yani e, yetiştirilen bitkide bu potansiyel var. Sizin sadece e, gübreleme ile engel olmamanız gerekiyor. Bitkinin önünü açın. Güneşin ısısını hasat etsin. Yerdeki suyla havadaki karbondioksiti birleştirip şeker yapsın. Yani ben anlatıyorum bunları. Millet gübreyle kafayı bozmuş durumda. Millet gübreye kafayı takmış durumda. Neyse, o havaların kapalı olmasının ardından o yaprak faciasının da eklenmesiyle ve hatta o budamaların yağmurda yapılması. Yani beni dinleyen domates seracıları vardır. Eğer izliyorlarsa, sabırları yettiyse yirmi dakikaya. Ee, bunları duyunca cinnet geçiriyorlardır yani, böyle şey mi olur diye. Neyse, bütün bunlara rağmen e, bir de üstüne mildiyo ilacı atınca Nasıl derler? Bitki ciddi stres yiyip tuta ilacı istedi bizden. Yoksa yine tutayı ilaçlamadan o atakları da bu kadar meyveye baktığı halde dahi atlatırdı. Bu bitki böyle sağlam, böyle kuvvetliydi. Yani yetiştirdiğiniz bitki kendi doğal coğrafyasında, burada demiyorum, kendi doğal coğrafyasında tohumu dibine düşüp yağmurdan suyunu alıp kendisini de tutaya, fusaryuma, şuna buna karşı koruyup, yani şu an bakıyorum bu çiçek mildiyösü olmuş, çok mühim değil zaten, çok şöyle ısırmadığı meyve şey yok. Tepelerde hafif morarlık var, morarmalar var. Ona rağmen çiçeklenme performansını şöyle bakabilirsiniz. Yani bu şu sekiz, şu dokuzuncu maça tepe, şu yedinci maça. Bu hali de böyle. Şöyle bir aradan gidelim. Bir de yaprakların durumunu görelim. Yani şöyle ölü dokularda botrytis vesaire üremesi oluyor. Ama bitki dirençli olursa çok fazla sıkıntı olmaz. Hafif yollu bakteriyel benekler, şey lekeler vesaire var da onlar da enfekteli köklerde. Çok fazla bir yayılımı olmaz. Yaprakların durumu vesaire de böyle. Şu mesela enfekte bir bitki, gördüğünüz gibi sıkıntılı ama meyvesine bakıyoruz. Şöyle bu üçüncü maçası, bu ikinci maçası nispeten küçük. Pardon, bu üç maça, bu dört maça. Bu beşinci maçası. Yani ocağın yirmisini atlatır da. E, pamuk yaprak kurdu yemiş bunu. Kurt ilacı atmayınca ufak tefek böyle üç beş tane meyve denk geliyor hiç. E, tuta ilacı atsak zaten ondan eser kalmazdı. Şöyle de bakın ölü dokunun üzerinde kurşuni küf sporları. Dokunduğu sadece şuraya hasta etmiş. Bir pandemi olmamış burada. Bunların falan temizlenmesi lazım normalde. Nem artarsa burada bir epidemi yapar. Pandemi diyorum, epidemi yapar. İşte o şunlar soğuk. Soğukların dokunması bitkiye. Şöyle görüyorsunuz antosiyanin birikimleri. O soğukta da kazanı çalıştırmadı. Kırağlar yaktı geçti. Ondan sonra kazan çalıştırmaya başladı. Evet, böyle orijinal senaryolar da var. Şimdi vakit uzuyor. Uzaması mühim değil. Biz burada Yani e, vatandaş onu yaptı, vatandaş bunu yaptı diye olumsuzluk şeyleri anlatmak için de çekmiyoruz bu videoları. Bunlara rağmen bitki bu maliyette bu performansları gösteriyor. Bunun kanıtı olarak şöyle tarihe not düşelim istiyoruz. Yetiştirilen bitkide bu performans var arkadaşlar. Bu genetik kapasite var. Bitkinin genetik limitinin ortaya çıkması için de sizin gübreleme ile gübre vererek bitkiye besin elementi eksikliği yaşatmamanız gerekiyor. Bitkiye besin elementi eksikliği yaşarsa bitki çalışamaz. Meyvesi az olur, meyvesi küçük olur, hastalıklara dayanım gösteremez. Besin elementi eksikliğini de final cümlemizde bitirelim. Verdiğiniz bir gübrenin fazlalığı neden olur. Şöyle bakın. Burada tuta yemiş şuradaki iki meyveyi. Çok fazla yok öyle. üç ya da beş. O da dediğim gibi bir ilaçlama yaptık. Herkese teşekkürler. Ali Fakı'dan yirmi dönüm seranın şimdiye kadarki beslemesi solucan artı mineral gübrelemesi dokuz bin lira toplam olan bugüne kadar tutaya dayanın bu ekstrem koşullarda dahi yapraktaki yapraktan e, havadan yayılan fungal hastalıklara karşı kondisyonu bu durumda olan düşük maliyetle beslediğimiz verimini de şekil A'da gördüğünüz seradan herkese teşekkürler ve iyi günler.